Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videoda karşınızdayız.
Merhabalar arkadaşlar. Bakın biz ne aldık?
Bakın çok tatlı. Ne? Isırma.
Ördek aldık.
Evet.
Civciv aldık arkadaşlar. Ördeklerimiz, civcivlerimiz çok tatlı.
Ne? Zıpladı arkadaşlar.
Bakın, bakın çok yaramazlık yapıyorlar bir bilseniz.
Evet. Burada da civcivimiz var.
Zıplıyorlar. Evet, Poyraz'ın civcivi, ördekleri.
Burada da annemin kucağında.
Burada bir tane de civciv var. O uyudu.
Evet. Arkadaşlar bana bakın.
Dinleniyor. Allah'ım şunlara bakın ya. Çok tatlılar ya. Poyraz. O hep oyun oynuyorlar arkadaşlar, biliyor musunuz?
<laughs> Benim ipimle oyun oynuyorlar.
Evet, hep Poyraz'ın e, Poyraz'la oyun oynuyorlar. Poyraz'ın peşinden koşuyorlar.
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim? Bir şey diyeceğim.
Tabii.
Ee, annemin kucağındayken şey civciv, ben bunu yalnız bırakırken arkadaşlar ağlıyor. Ben sarılıyorum, ağ uyuyor.
Evet. Poyraz gidince ağlıyor.
Evet.
Poyraz yanına gelince susuyordu.
Evet.
Allah'ım şunların güzelliğine bak Poyraz. Ördeği geç. Ay, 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 bu ördekler çok yaramaz ya.
Arap.
Bak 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 şuna bak şuna. Gel gel.
Gel.
Gel bakalım. Yemeğini ye. Aferin.
Arap gel.
Yemeğini yiyor.
Arkadaşlar suyunu içiyor.
Evet, yemeğini yiyor.
Gel bak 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 bak.
Suyunu içiyor.
Bakın arkadaşlar.
Ay bakın Poyraz abisiyle oynuyorlar.